Sevgili METU LEAGUE izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok kritik maçla beraber karşınızdayız. Ben spikeriniz Gençer, yanında duayen hocam, eski toprak Hasan Utku Derindere var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, merhaba. Umarım bol gollü sakatlıksız bir maç geçer.
Umarız hocam. Bugün Eternal FC ile EA Sports'un karşılaşması var. Hemen ilk yedileri sayayım. Eternal'de kalede Azrail, defansta Berkin Hüseyin Şeker var. Üçlü defans oynuyorlar. Orta sahada Emre Emir Aktaş. İleride de Hakan var, 7 numara. EA Sports'un kalesinde Alperen, defansta Canberk, Türkay Efe, orta sahada Abdülhamit, Celal, ileride de Ayaz var santraforda. Umarım sakatlıksız bol gollü bir maç geçer hocam dediğiniz gibi.
Umarım hocam.
Dikkatle bekliyoruz şu anda. Evet, maç başladı. Eternal FC başladı maça. Tekrardan Emre koştu. Emre, Hakan. Hakan vurdu. Alperen topu dışarıya çıkardı. Korner vuruşu kullanacak. Bir top kaybı geldi. Ayaz topa koştu. Korneri kazandırdı takımına. Şimdi Celal topun başında. Celal attı. Türkay vurdu. Muhteşem bir gol. Köşeye.
Mükemmel bir gol hocam, mükemmel.
Türkay güzel bir gol attı. Sessizliği bozan isim oldu. 1-0 önde EA Sports. İkili mücadele. Top Ayaz'da. Ayaz çevirdi. Şimdi Abdülhamit. Abdülhamit çevirdi. Oradan bir tek pas direkt. İnanılmaz. %99 gol pozisyonu kaçtı.
Net bir pozisyon kaçtı hocam.
Efe Türkay'da. Canberk. Şimdi Efe topla beraber. Abdüş. Şimdi Türkay. Türkay vurdu. Bir top. Ve gol. Golü atan isim Ayaz hocam. İkinci gol geldi EA Sports'tan.
Hocam maçın başından beri EA Sports'un bir üstünlüğü var zaten. Bunu da skorla beraber ortaya koydular diye düşünüyorum.
Şimdi Türkay. Türkay Canberk'e attı topu. Canberk, Celal. Celal orada bir pas hatası. Bir vuruş Emre'den. İlk golü geldi Eternal'in.
Birkaç dakikadır hocam baskıyı kurmuşlar zaten Eternal FC. Zaten bu da golü getirmiş oldu.
Bu baskıda golle sonuçlandı hocam dediğiniz gibi. Tam dedi hakem. Türkay topla beraber. Türkay attı pası. Ayaz.
Şimdi Hakan. Hakan top oyun alanında tuttu Emre. Tekrardan Hakan'ı gördü. Etkili olabilir. Hakan vurdu. Güzel de bir gol attı.
Hocam bu golün geleceği belliydi sanki. Ne düşünüyorsun? Çünkü bayağı bir baskı kurmuşlardı Eternal FC.
Top Türkay'da kaldı. Vurur mu? Çekti topu şut fake'ini. Bir vuruş.
Az farklı dışarıda hocam.
Son dakikalarda EA Sports'un hata etkili olmaya başladı hocam.
EA Sports'un değil de sanki daha çok Türkay'ın gibi hocam.
Gerçi öyle de diyebiliriz. Şimdi bir kafa vuruşu Celal'den.
Çizgiden çıkardı.
Çizgiden çıktı top. İnanılmaz. Sol ayak.
İnanılmaz bir pozisyon hocam, inanılmaz.
Berkin. Yıkılmaz bir kale gibi adeta. Şimdi Azrail. Topun arkasında. Attı topu Berkin'e. Abdülhamit araya girdi. Top Emre'de kaldı. Emre geçti rakibini. Emre vurdu.
Derken
Kendi yazdı. Kendi çizdi. Takımın 3. golünü attı hocam.
hocam az önce bahsettiğim kırılma anı
Maçı kırdım hocam.
maçı kırdı diye yorumladım ilk yarıyı en azından.
Şimdi bir pas hatası Hakan'a. Hakan çok güzel gördü Eyba'yı. Eyba tekrardan Hakan. Hakem önce düdüğü çaldı. Sonra golü verdi. Kim attı beyler golü? Ve dördüncü golü Hakan'dan geliyor. Canberk'in yerine Umut girmiş sayın seyirciler. Şimdi Celal'den güzel bir çalım. Celal ortaya çevirdi. Şeker'in orada. Çok önemli bir kurtarışı var. Çizgide çıkardı adeta topu. Azrail attı topu Eyba'ya. Eyba. EA Sports'un baskısı sonuç getirdi. Korneri kazandı. Şimdi Celal. Kötü bir pas. Aytekin attı. Hakan'ın suratına geldi. Oyun devam ediyor Eyba. Eyba tekrardan Hakan attı. Hakan vurdu. Kendisinin 3, takımının 5. golünü attı Hakan. Top hala Ayaz'da. Şimdi Efe.
Şimdi Ayaz attı Abdülhamit. Abdülhamit Türkay'a çok güzel pas. Türkay sağ köşeye. Güzel bir gol attı. Fark 2'ye indi sayın seyirciler. Efe. Top Ayaz'da kaldı. Berkin. Şimdi top Azrail'de. Orada bir geri pas. Ve Alperen eline aldı. Çift vuruş kullanacak şimdi. Şimdi çift vuruş kullanacak. Türkay vurdu köşeye. Çok güzel bir gol buldu. Hat-trick yapıyor Türkay Ala. Maç 5-4. Bir fark var. EA Sports beraberlik golünü istiyor. Şimdi tekrardan kale vuruşu kullanacak Eternal FC. Bir uzun top. Ve maçı bitiren düdük geldi sayın seyirciler. 5-4'lük üstünlüğüyle bitti maç Eternal FC'nin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Burası METU LEAGUE. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.